Selamun Aleyküm arkadaşlar. İslam Maneviyat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Konumuz Peygamber Efendimizin lanette bulunduğu kimseler. Şimdi inşallahurrahman bundan bahsedeceğiz. Öncelikle lanet ne demek? Lanet kelime anlamıyla Allah'ın rahmetinden mahrum kalan kimse anlamına geliyor. Şimdi bunlardan birkaç tanesini söyleyeceğiz. Birincisi diyor ki, faizi alana, verene, katiplik edene ve şahitlik edene diyor. Günümüzde insanlar sırf akrabamdır, arkadaşımdır, yani ayıp olur, yani ben de yardımcı olayım, adamın yazık 40 yılın başı bir işi düşmüş, benim de yarın bir gün bir işim düşe, ne olacak bir seferinden bir şey olmaz gibi mantıklanan, hiç düşünmeden tamam deyip gidiyoruz, şahitlik yapıyoruz, kefil oluyoruz, yardımcı oluyoruz. Ama Peygamber Efendimizin lanet ettiği kişilerden oluyoruz, farkında değiliz. Onun için yani arkadaşım küseceksen baştan küs, ben sana şahit olamam, ben sana kefil olamam. Niye olamazsın? Çünkü Peygamber Efendimiz lanet ediyor. Lanet edilen kişilerden olmak istemiyorum. Benden şahitlik, benden kefillik bekleme de ki sen de lanet edilen kişilerden olma. İkincisi, şarap içene, içirene, onu taşıyana, taşıtana, yani bu işlerle uğraşanlara lanette bulunuyor. Şimdi adamın mesela merkezde bir dükkanı var. Dükkanı kiraya verecek. Yani demek ki ona göre bir önlem almamız lazım. Bu dükkan ne üzerine çalışacak? Bu dükkanda ne alınacak, ne satılacak gibi ona göre bir kendimize göre bir önlem almalıyız. Yani bu şarapla alakalı, haramla alakalı bir işse ona göre o adama o kiraya vermememiz lazım. Ona göre helal kazançlı bir iş olursa ona göre bir o tarafı tercih etmemiz lazım. Ya parayı versin de ne olursa olsun gibi dersen haram yemiş olursun. Çoluğun çocuğun haram yemiş olur. Yani lanetlenmiş kişilerden olursun.
Bunun için yani çalıştığın iş nasıl bir iş? Yani şarap taşımalı, içki taşımalı, onu indir bindir veya onun kamyonuna şoförlük yap. Bunların hepsi yani lanetlenmiş iş. Bunun için yani bunlara kesinlikle bulaşmayalım. Bunlardan gelecek paradan hayır beklemeyelim. Üçüncüsü dövme yaptırmak. Şimdi insanlar sırf moda diye, arkadaşım yaptırmış, şu yaptırmış, ben de yaptırayım, özenti diye yani vücuduna dövme yaptırıyor. Sevdiği kızın dövmesiymiş, tuttuğu takımın dövmesiymiş, bir şeyler bir şeyler mazeretle uyduruluyor. Ama dövme yapana Peygamber Efendimiz lanet olsun diyor. Yani onun için değer mi? Gereksiz işlere girmeye değer mi? Bunlardan uzak duralım. Dördüncüsü saçını deve hörgücü gibi yapan kadınlara lanet olsun demiş. Şimdi günümüzde türbanlı bile olsa düğünlere giderken sırf güzel olsun, ilgi çeksin diye herkes başını topuz yapıyor. Ama tıpkı Peygamber Efendimizin dediği gibi deve hörgücü gibi oluyor. İşte onun için yani zaten türbanlısın. Ne gerek var? Hiç böyle bir işe girişme. Yani yarın ahirete gidince Peygamber Efendimizin lanetlenmiş olan kişiler içinde olursan nasıl olur? Veyahut Allah'ın rahmetinden mahrum kalan kişilerden olursan nasıl olur? Değer mi? Yani bir seferle bir şey olmaz. Ya tamam bakalım bir sefer adamın işi düşmüş. İyi bakalım bu sefer de yapam sonra yapmayız gibi mazeretle sadece kendimizi kandırır. Yani adam seninle küsecekse baştan küssün. Direkt ben de kardeşim bana lanetlenmiş işlerle gelme. Bu şekilde benden herhangi bir yardım isteme. Ben sana yardımcı olamam de. Yani baştan önlemini al. Sonra bir seferdir, yok ayıp olur, yok arkadaşım gibi mazeretle hiçbir işe yaramaz. Sadece kendin kandırmış olursun. Bunun için Allah hepimizi yani Peygamber Efendimiz'e hayırlı bir ümmet, Allah'a hayırlı bir kul ve sevdiği bir kul olabilmeyi nasip eylesin. İnşallahurrahman ve selam.